Maddesiz bir hayat düşünemiyordum abi. O kadar alışmıştım ki yani artık madde içmeye, maddeyle yaşamaya, maddeyle yemek yemeye, maddeyle uyumaya. Madde hayatımdan çıktığı zaman ben sadece böyle oturmaktan başka aklıma hiçbir şey gelmiyordu yapacağım. Sabah kalktığımda ayağımın da bir ağırlık olduğunu hissettim. Yorganı kaldırdığımda ayağımda zincir bağlı olduğunu gördüm. Artık o kadar sinirlendim ki maddenin de verdiği sinirle en son dolaba sağ elimle yumruk attım ve bileğim buradan kırıldı. Bileğim şöyle bükülü kaldı.
Yani Zeytinköy'ü duyduk. Nasıl bir mahalle tarif edebilir misin?
Abi yani o mahallede yaşayıp da içmeme oranı yüzde on, yüzde beş yani abi. Bütün arkadaşlarım hepsi içiyor yani abi. İçmeyen arkadaşım yani orada yok. Çünkü uyuşturucu madde orada niye kullanıyorlar? Uyuşturucu madde temin edeceğim derdin yok. Birinde yoksa bir yerinde var. Birinde yoksa diğerinde var. Yaklaşık yüz yüz elli tane ev var. yüz elli evin hepsi de birbiriyle akraba. Ama hepsi de satıyor yani abi. Tek bir kapı yok. Adım Ahmet Ali abi. on altı yaşındayım. Antalya'dan geldim abi, Zeytinköy'den. E, yaklaşık dört senedir madde kullanıyorum abi. İlk bir senesi normal bir şekilde esrarla geçti. Yani uyuşturucuyla tanışmadan önce gözümde böyle bir küçük görmüştüm. Yani ben bağımlı olmam gibisinden görmüştüm.
Yani ben asla içmem falan diyorum.
Aynen, ben asla içmem demiştim. Yani içerim de arada bir içerim, bir daha içmem yani bağımlısı olmam demiştim. Onun için bir arkadaşımın şeyiyle yüzünden yani bir esrarla tanıştım. Bir altı ay yedi ay kadar bir esrar içtim abi. Esrar içtikten sonra esrar baktım yani bir fiziksel etkisi vermedi. Bir yani bana ciddi derecede bir zarar vermediği için iyice uyuşturucu gözümde küçültmüştüm yani. Bu artık bana artık zarar vermez falan demeye başlamıştım. Ondan sonra esrardan başka mahallede daha yeni böyle uyuşturucular gördüğümde, böyle arkadaşlarımdan gördüğümde işte onlar böyle işte daha yüksek kafa yaşıyor işte onlar daha iyi. Hem içtiği maddeler daha güzel diye bu sefer esrardan soğumuştum ve diğer maddelere canım çekti abi. Ondan sonra ekstaziyle tanıştım abi. Bir altı yedi ayda ekstazi kullandım. Yoğun bir şekilde. Yani artık para yetmeye başlayınca yan mahallemizdeki Suriyelilerin yani Allah affetsin bütün eşyalarını falan artık çalmaya başlamıştım. Motorlarını, iş evlerine girmeye falan başlamıştım abi. Bu böyle devam ettikçe artık kendimi tanımamaz bir hale geldim.
Yani Zeytinköy'ü duyduk.
Evet abi.
Nasıl bir mahalle tarif edebilir misin?
Abi mahalle yani anlatılmaz yani yukarıdan sanki uçaktan böyle bir bomba atmışlar da böyle orada insanlar artık böyle bir harabe içinde yaşıyorlarmış gibi bir mahalle olmuş artık. Yani ben çok gördüm abi yani polisler falan yani burada duyuyorum işte polisler niye orayı bitirmiyor falan. Ama gözümle şahit olduğum yani olaylar oldu. Yani o mahallede yaşayıp da içmeme oranı yüzde, yüzde on, yüzde beş yani abi. Anca o mahalleye hiç gitmeyeceksin ki anca öyle şansın var, yoksa çok zor abi.
Şu an yani bütün arkadaşların orada içiyor mu?
Bütün arkadaşlarım hepsi içiyor yani abi. İçmeyen arkadaşım yani orada yok. Sadece içmeyen arkadaşlarım dışarıda, mahallenin dışında var. Onun haricindeki bütün arkadaşlarım orada uyuşturucu madde kullanıyorlar abi. Çünkü uyuşturucu madde orada niye kullanıyorlar? Şimdi polis sıkıntın yok abi. Şimdi hani uyuşturucu madde temin edeceğim derdin yok. Birinde yoksa bir yerinde var. Birinde yoksa diğerinde var. Yaklaşık yüz yüz elli tane ev var. yüz elli evin hepsi de birbiriyle akraba. Ama hepsi de satıyor yani abi. Tek bir kapı yok. Birinde yoksa diğerinde var. Hem borç Biliyorsun yani para ve uyuşturucu maddelerin kesinlikle hiçbir sıkıntısı çekmediğin için kolay bir şekilde temin edip kolay bir şekilde içebiliyorsun. O yüzden de çok rahat içiliyor yani.
Şu an kaç yaşındasın?
Şu an on altı yaşındayım abi.
on bir yaşında başlamıştın.
on bir yaşında başladım abi. Tanıştım esrarla, sonrasında devam etti.
Başka hangi maddeler kullandın?
Kısa bir süre esrar içtim. Esrardan sonra ekstazi, lilika, A M, ondan sonra değişik değişik işte bonzai, yani katkı maddeleri, metle eroin hariç bütün maddeleri teker teker hepsini kullandım abi.
Favori madden neydi?
Favori maddem en son kullandığım yoğunlukla A M'ydi abi.
Onda nasıl bir etki vardı?
A M maddesini ben çok bırakmam çok zor oldu. Diğer maddelere göre kendim farklı bir yere koymuştum A M maddesini. Çünkü diğer maddelerin şimdi parası sıkıntı, içtiğin zaman kafa, yani ne zaman eve gideceğim ailen görecek, yani belli etmesi sıkıntı. A M maddesi ulaşımı çok kolay. Şimdi Zeytinköy'de yerde bile geçseniz abi, yani hiç paranız olmasa yerde geçseniz yerde bile içmelik bulup eve götürürsünüz. Yani öyle bir yer olduğu için hem şeyi kolay. Şimdi abi polis mesela aradığı zaman kağıt, peçete kağıt. Şöyle elinde büküyorsun, çorabın altına koyuyorsun abi. Mesela karakola giriyordum. Polis beni karakola sokuyordu, üstümü arıyordu. Ama hiçbir şekilde o maddeyi bulamıyordu küçücük olduğu için. Yani bir karınca kadar haline geliyor. Açtığın zaman büyüyor. O maddeyi bulamıyor yani. Polis hiçbir şekilde bulamıyor. Annengil mesela hiçbir şekilde anlamıyor, bir şey yapamıyor. O madde o yüzden daha çok beni yöneltti. Yani kimse anlamıyordu. Polislerden yani hiç sıkıntım olmuyordu. Cebimde bu kadarla geziyordum. Hiç sanki yokmuş gibi. Yani bir de parası ucuz olduğu için daha çok o maddeye yönelttim abi.
Nasıl etkileri oldu sende?
Etkisi diğer maddelere göre daha çok uyuşturucu madde olduğu için abi, mesela diğer ekstazide, lilika maddesinde işin zaman seni bir canlandırma etkisi bırakıyor. Yani böyle bir hızlı, yani tabiri şey ise yani hızlı oluyorsun, enerji veriyorsun ama bu madde aksine içtiğin zaman hiçbir şekilde hiçbir ihtiyacını karşılayamıyorsun.
Enerji veriyor.
Yani abi affedersiniz, tuvalete gidip yani tuvaletinizi bile yapamıyorsunuz. Tuvalette on beş yirmi dakika bekleyeceksiniz ki anca öyle tuvaletiniz gelecek. Hafıza kaybı yaşatıyor, çok kötü. Mesela ben içtiğim zamanlarda akşam mesela ertesi gün olduğu zaman parkta oturduğum zaman daha bırakın bir hafta önce ne yaptığımı, dün ne yaptığımı bile hatırlayamıyordum ki on dakika şöyle bir öyle bir düşünmem lazım ki öyle, anca öyle böyle kafama gelecek dün ne yaptım. Yani dün ne yedim, dün ne, nerede yattım, kim neydim. Böyle bir on dakika düşündüğüm zaman tekrardan aklıma geliyordu. İçtiğim zaman kesinlikle ilk başlarda çok fazla yemek yiyordum. Ondan sonra yemek yememeye başladım. Doğru düzgün uyumamaya başladım. Uyuma diye tabir ettiğimiz aslında bayılma. Yani normal kendi isteğinle uyumuyorsun. Çektiğin zaman artık bir zaman sonra seni bayıltıyor. Anca o şekilde uyuyabiliyorsun. Yoksa mesela içmeden kesinlikle uyuyamazsın. İçmeden yemek yiyemezsin. İçmeden bir ihtiyacını göremezsin. Aynı eroin maddesi gibi ama eroin maddesinden içimi ve barınımı daha kolay bir madde.
Peki yoksunluğu var mı içmediğin zaman?
Yoksunluğu şöyle var abi, dediğim gibi şimdi bir zaman sonra artık o kadar bağımlısı oluyorsun ki o maddeyi içmediği zaman yemek yemiyorsun, yani canın hiçbir şey çekmiyor, böyle sadece oturup boş boş oturuyorsun yani başka hiçbir şey yapamıyorsun, hayattan zevk alamıyorsun. Dediğim gibi yemek yemiyorsun, uyuyamıyorsun. Senin normalde yapman gereken işleri sana yaptırmıyor sen onu içmediğin zaman.
Sokaklarda böyle duranlar falan, onlar A M mi kullanıyor?
Aynen onlar A M, A M kullanıyor işte. Yani böyle uyuduğunu zannediyor ama aslında baygın.
Maddenin etkisi altındayken yaptığın en kötü şey neydi?
Yaptığım en kötü şeylerden biri, ben önceden hep kınardım hırsızlık yapanları. Mesela derdim ki yani nasıl bir insanın bir insanın rızkını gidip de çalabilir? Onun o yıllarca emek verdiği şeyi nasıl gidip bir anda alıp kendi cebine harcayabilir derdim. Ben onlardan daha kötü bir duruma girdim. Gidip o ülkelerinden savaş için kaçıp gelen bu Suriyeli kardeşlerimizin evlerine girip yani o yoksulluklarında, o kötü dönemlerinde onların evindeki yani tıraş makinesinden tutun motorlarından yani bütün her şeyini çalıp da yani ertesi gün tekrar gidip o evi kontrol ettiğimde adamların sokakta kapıların önünde yani kartonların altında yattığını da gözümle şahit oldum.
Sen yaşadığın, unutamadığın bir anın var mı mesela?
Uyuşturucu içtiğim zamanlarda e, bir kız arkadaşım vardı abi. Kız arkadaşım da beni akşamından işte pazar günü sabah buluşalım diye beni e, çağırmıştı. Madde bağımlısıyım. Kızın yanında fazla içemiyorum, hani şey yapamıyorum. Ben fazla içmem lazım, o kızın yanına gidersem en fazla bir tane içebilirim diye gitmek istemezdim. Ertesi gün olduğunda kız bayağı bana ısrar etti işte gel dediğinde. Ben de arkadaşımı aldım, mecbur kaldım, yanına gittim. Saat akşam on olmuştu, on bir olmuştu. Hava karardı. Kız arkadaşım beni evine bırak dedi. Binmeden önce de bir tane daha çekmiştim uyuşturucu maddelerine rağmen. Yolda giderken benim motorumda abi ışık yok, işte far, hiçbir şey yok yani. Yolda giderken abi petrol tırı, petrol tırıyla çarpışıyoruz abi. Ben ama hatırlamıyorum şeyi. Ben vurduğumda, gözümü açtığımda etrafımda otuz kırk tane böyle insan, ambulanslar, kız yerde yatıyor. seksenle petrol tırının arka tekerine çarpıyoruz abi. Kız bir hafta boyunca yoğun bakımda kaldı. İki ay boyunca hastaneden çıkamadı. Çok büyük bir ölümden döndüm. Trafik polisiyle hastanenin önünde konuştuğum zaman işte bana sadece söylediği tek şey, seni Allah'tan başka kimse korumadı. Siz yarım metre kadar tekerleğin önüne vursaydınız şu an ikiniz de morgdaydınız demesi benim hayatımda dönüm noktası oldu. O kızın o vicdan azabıyla beni nasıl yaşayacağım, o temiz kızın. Yani öyle bir kötü anım oldu abi.
Seni uyuşturucuya başlatan ne oldu?
Beni uyuşturucuya başlatan birinci sebep tabii en öncelikle merak oldu abi. Şimdi ben ilkokul çağlarındayken daha hiç bir sigara, alkol, madde ile tanışmadan dışarı çıktığım zaman işte dışarıdaki abi dediğimiz o insanları ya gördüğüm zaman şöyle bir bakardım abi, böyle özenirdim, merak ederdim. Yani derdim ki bunu içiyorlar, ne oluyor? Yani beni en çok başlatan sebep merak oldu. İkincisi arkadaş çevresi oldu. Oturduğum kalktığım arkadaşlarım da kullanmaya başlayınca artık benim de yani böyle bir özenme şeyim oldu. Yani akran zorbalığı dediğimiz mesela arkadaşların senin yanında uyuşturucu içiyor, sen böyle kafan güzel olmadan onların yanında hiçbir şekilde zevk alamazsın. Kesinlikle o uyuşturucu madde içeceksin ki onlarla beraber sohbet edebileceksin, oturacaksın, kalkacaksın. Beni başlatan birinci sebep meraklı, ikinci sebep de arkadaş çevresiydi abi.
Nasıl başlattılar mesela seni?
Ben nasıl başladım abi? Ben esrarla başladım. Arkadaşlarım daha öncesinde benden bir iki ay öncesinde kullanmış olan arkadaşlarım yanına gittiğimde işte bana hep böyle övdüler, işte biz esrar içiyoruz. İşte akşam içiyoruz, ertesi gün bir daha içmiyoruz, üç gün içiyoruz, bir daha içmiyoruz. Benim de öncesinden ilkokul çağlarındaki o bastırdığım o merakım o gün tekrardan gün yüzüne çıktı bir anda. Onları da öyle görünce içimdeki böyle o nefsim birden böyle alevlendi yani abi, öyle anlatayım. Orada ilk denememle o esrar maddesine bağımlı oldum. İlk dumanımla direkt ben bağımlı oldum.
İlk içtim, ertesi gün, ertesi gün yani hiç aralıksız içmeye başladım. Onun da devamı diğer maddelerle beraber geldi. Hayatımda karardı abi.
Madde kullandığını ailen fark ettiğinde ne oldu? Tepkileri nasıl oldu?
Madde kullandığım zamanlar şimdi önce eve gel eve gitmemeye başladım. Yani eve geç gitmeye başladım. Gözlerim kızarıyordu ama şimdi muhafazakar bir aileden olduğum için annem işte artık mahalleden dolayı bana yani artık söylemeye başlamıştı yani sen madde kullanıyorsun. Bu gözlerin böyle işte sen eve geç geliyorsun. Önceden işte gelirdin yanımıza oturdun sohbet ederdin. Şimdi hiçbir şey yok, sen de değiştin. Annem böyle derdi. Babam da aksine yani babam da üstüne konduramazdı. İşte derdi içmemiş, arkadaşlarıyla yorulmuştur, şey yapmış. Babam da güvenliğinden konduramadığından böyle bir bir ay boyunca böyle bir şey gitti. Düzen gitti yani tam işimi içmedim arasında gitti. Ondan sonra bir ay sonra ben daha fazla arttırdım böyle madde içmeyi artık. Nasıl olsa babam benim madde içtiğimi böyle anlamadılar, şey yaptılar gibisinden. Bu sefer babam gibi artık iyice anladı, gözlerime ve kan çanağı etmeye başladım. Teste gittim. Teste A M maddesi de teste çıkmıyor abi böyle kolay kolay. Mesela idrar verdiğin zaman çıkmıyor. Böyle iki gün içmesem bile kandan temizleniyor şeyinden. Ondan sonra da yakalanmadım. Ondan sonra babam artık mahallede motorla geceleri böyle sabaha kadar böyle dolanıp da sırf benim madde içtim mi içmedim mi o sorunun cevabını aramak için adam iki gün boyunca üç gün boyunca motorla dolaştı. Ve bir bakkal amca vardı. O söyledi işte benim madde kullandığımı. Tepkileri çok şey oldu. Her gün ağladılar. Yani çok yeminler ettim. Allah affetsin, Kur'an'a el bastım. Bir sürü yeminler ettim. Bir daha içmeyeceğim, şey yapmayacağım ama maddenin etkisinde olduğum için bırakmak kesinlikle istemiyordum. Çünkü bir saat içmeden durduğumda, şöyle durduğumda ben diyordum bir saat duramıyorum. Ben iki üç gün ne yapacağım diyordum madde içmeden. Annem gibi çok çabaladı. Daha öncesinde Ahmet'e gittim. Ayaklı tedavi ilaçları kullandım ama hiçbir şekilde çözüm alamadım. Ahmet'imden çıktığım gibi tekrardan maddeyi kullanmaya devam ettim. Annemgille aram komple bozuldu. Artık her gün ağlamaya başladılar. Eve gitmemeye başladım. iki üç gün boyunca hiç eve gitmedim. Babam motorla beni ararken hep kaza yaptığı şey oldu. Yani ailemle aram çok kötü oldu abi.
Şu an nasıl ailenle aran?
Bir, bir ay önce Umre'ye gittim. Umre nasip oldu Bayder'le beraber. Umre'ye gittik geldikten sonra bir de ailemle gidince şimdi annemle babamla üçümüz gidince artık onlardaki ben de değişimi fark etti. Ben de onlardaki değişimi fark ettim yani. O insanlar aslında hep benim için çabalıyormuş da ben zannediyormuşum işte onlar hep benim kötü şeyimi düşünüyorlar işte hep dışarı yapmasını gitmesi. Maddesiz bir hayat düşünemiyordum abi. O kadar alışmıştım ki yani artık madde içmeye, maddeyle yaşamaya, maddeyle yemek yemeye, maddeyle uyumaya. Madde hayatımdan çıktığı zaman ben sadece böyle oturmaktan başka aklıma hiçbir şey gelmiyordu yapacağım. Ailem de bu konuda çok ciddiydi yani seni bir an önce bıraktıracağız. İşte sen dışarıda yatan insanları görmüyor musun? Evsizler bak her gün işte iki üç ayda millet ölüyor. Yerde yatanlar, işte kolu bacağı olmayanlar, onlar gibi mi olmak istiyorsun? Ama benim beynim artık hasta olduğu için bana hep o yanlarını değil de hep iyi yanlarını gösterdi.
Madde kullandığın zamanlarda hiç yapmam dediğin bir şeyi yaptın mı?
Yani hiç yapmam dediğim bir sürü şey yaptım. Sürekli insanları dolandırdım. İşte siz verin ben size ucuz madde getireceğim diye paralarını alıp da Gelmediğim insanlar oldu. Bir keresinde içmiş bir şekilde eve gittim. Babam benim odamı değiştirdi. İşte dedi ki sen artık dedi bu odada yatacaksın dedi. Ama ben bir şey anlamamıştım ilk başta. Odaya yattığımda bizim ev müstakil olduğu için pencerenin önüne dolabı koydu. Dolabın oradan zinciri pencerenin korkuluğuna bağlamış. Zinciri de benim yatağımın altına koydu, koymuş. Ben de maddeyle madde içip o şekilde uyumuştum. Sabah kalktığımda ayağımın da bir ağırlık olduğunu hissettim. Yorganı kaldırdığımda ayağımda zincir bağlı olduğunu gördüm. Zinciri şöyle elimde salladığımda arkadan korkuluğa bağlı olduğunu ve önünde de dolap olduğunu, hiçbir şekilde onu oradan açamayacağımı fark ettim ve bağırmaya başladım evin içinde. İşte annem gel evde mi diye öğrenmek istedim. Ondan sonra evde bayağı bağırdım. Artık komşular sesimi duyacak dereceye geldi. Babamı arıyordum. Babam telefonu açmıyordu. Benim bir şekilde buradan o zincirden kurtulmam lazımdı ve dışarıdan bir arkadaşımı aradım. Dedim ki e, bana uyuşturucu madde getir, işte ben evdeyim. Aradan on beş dakika geçtikten sonra arkadaşım uyuşturucu maddeyi getirdi ve ben uyuşturucu maddeyi evin içine tekrardan kullanmaya devam ettim. Bir saat boyunca o zincirli şekilde maddeyi kullandım. Maddeyi kullandıktan sonra artık o kadar sinirlendim ki maddenin de verdiği sinirle artık zinciri çok uğraştım topuğumdan çıkartmaya ve çıkartamadım. En son dolaba sağ elimle yumruğu yani yumruk attım ve bileğim buradan kırıldı. Bileğim şöyle bükülü kaldı. Babamı arıyorum. Babam telefonu açmıyor. WhatsApp'tan mesaj yazıyorum. Baba işte gel, İşte bileğim kırıldı. İnanmadı ilk başta. Yaklaşık bir yarım saat kırk beş dakika boyunca babamla uğraştım. Fotoğraf attım. Babam ondan sonra beni almaya geldi. Zinciri çözdüler. İşte hastaneye gittik. Hastanede koluma alçı taktılar ve eve beni getirdiklerinde ben tekrardan o alçılı koluma tekrardan dışarı kaçmıştım abi. Yani o çaresizlikle yine o, o maddenin peşine düşmüştüm abi.
Ben hiç başlamam diyenlere ne söylemek istersin?
O kelimenin yüzünden dört senemi heba ettim diyebilirim yani abi. Ben de o kelimenin arkasına saklandım. Hiç başlamam değildi. Ben başlarım da hiçbir şekilde bağımlı olmam. İşte diğer adamlar gibi gidip de her gün her gün içilecek bir şey değil gibisinden düşünüyordum ben de abi. O hiç başlamam diyen arkadaşlar, abilerime sesleniyorum. O içtiğimiz, aldığımız ilk duman bizim direktmen bütün hayatımızı alt üst ediyor. Benim aynı şekilde öyle yaptı ve buraya gelen, burada tanışan, tanıştığım bütün abilerim hayatları da aynı. Yani bütün hayatları aynı. Başlamam diyenlere de söyleyeceğim tek şey yani kimse ben başlamam demesin abi.
Son olarak söylemek istediğim bir şey var mı?
Abi son olarak söylemek istediğim şey yani annelere babalara dediğim gibi abi yani çocuklarınıza hiçbir şekilde fazla güvenmeyin ve hiçbir şekilde boş bırakmayın. Her şeyi dengeli koruyun. Her çocuk her yaşta kolayca uyuşturucu maddeye bağımlı olabilir. Bu yönden dikkatli olmalarını tavsiye ederim abi.